Desnet YouTube kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir ürünle karşınızdayım. Bendeniz Ömer Ekinci. Teknik Masada Recep Bey'i görüyorsunuz arkada. O işine devam ediyor. Ara sıra ona soracağımız şeyler olacak. Bugün size yepyeni bir ürün getirdik. Yepyeni bir ürün. Speedata markası, şöyle görüyorsunuz. Tersten görüyorsunuz. Speedata markası Newland'le buluştu, birleşti. Speedata Newland tarafından satın alındı. Ve Speedata'nın ürünleri de artık daha yaygın şekilde, daha profesyonel şekilde Türkiye'ye gelmeye başladı. Speedata'nın 10 inçlik bir tableti geldi. Ve gördüğünüz gibi SD100 Orion modeli 10 inçlik Android tablet. Şimdi inceleyelim bakalım. Şimdi SD100'ün özelliklerine şöyle dışarıdan bakıyorum. Wi-Fi var, Android işletim sistemi var, 4G'li bir model, GPRS, GPS, konum bildirme, touch screen var doğal olarak. 2D barkod okuyucu var. Yani 1D'de okuyabiliyor. 1D okuyucu da var. NFC okuyucu var, Bluetooth var ve IP65 standardında bir cihaz. Şimdi çıkaralım ve bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle kutu açılışını birlikte yapalım. Evet, şöyle sağlam bir süngerle korunmuş. Sonuçta içinde 10 inçlik bir ekran var, bir tablet var. Evet, o kılıfı kaldırır kaldırmaz karşımıza çıkıyor. SD100 modeli tabletimiz. Evet. Üzerinde fiziksel tuşlar da var. Şöyle basar basmaz açıldı zaten. Kırmızıyla bir power butonu koymuşlar. Geri butonu, ana menü butonu ve uygulamalar butonları var. Şurada 4 tane, şöyle gösterelim. Burada 4 tane ileri geri sağ sol tuşları var. Bir de 3 tane de fonksiyon tuşu var. Şu şekilde göreceksiniz sevgili dostlar. Kasası gerçekten sağlam. Şöyle NFC okuyucusunu görüyorsunuz. Portlarını keza görüyorsunuz. Şurada sanıyorum bir sabitleme aparatı var, değil mi Recep Bey? Şurası.
Tabii o askı aparatıdır.
Askı aparatı ve bunu bir forklifte sabitlemek istiyorsanız şu şekilde birazdan kutunun içinde göreceğimiz bir aparatla sabitleyebiliyorsunuz. Askı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bluetooth okuyucu, barkod okuyucusunu görüyorsunuz şu anda.
Şöyle kasası gerçekten çok sert plastikten. Ben vurdukça Newland Türkiye'den Oğuz Güçarslan'ın ya kulakları çınlıyordur ya da canı acıyordur. <laughs> İzlerken canının acıdığına eminim. Evet, şöyle bir açalım bakalım. Hızını da görelim. Mesela bir fotoğraf çekimi yapalım. Şöyle kamerayı açtık. Recep Bey'in fotoğrafını çekeceğiz. Recep Bey, logo da gözüksün. Desnet logosu. Şöyle. Evet, çektik. Fotoğrafı da çektik. Gördüğünüz gibi anında. Hızı gayet yüksek. 10 inç ekran var demiştik. Yani işleminiz eğer ki yüksek çözünürlük isteyen, yüksek bir fotoğraf, daha doğrusu yüksek bir ekran büyüklüğü isteyen işlerden biri ise diyelim müşterilerinize bir showroom'da ürünlerinizi gösteriyorsunuz. Okuttuğunuz ürünü işte diyelim barkodunu okuttunuz. Okuttuğunuz ürünün videosunu izletebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok unsurda işte forklift'te takacaksınız. Forklift'te yapılacak işleri göreceksiniz. Üretim bandında takacaksınız. Üretim bandındaki süreci yönetebileceksiniz. Üretim, depo otomasyonu, saha satış otomasyonu, saha servis otomasyonu birçok yerde kullanabileceğiniz bir tablet. Şöyle görüyorsunuz sevgili dostlar. Bu ürünü biz tanıtmadan önce satmaya başladık. Tanıtımı biraz gecikti çünkü gerçekten demo cihaz kenara ayırmakta zorlandık. Hep sipariş üzerine geldi ve gitti. O yüzden bugüne kısmetmiş diyorum. Şurada bir kilit şey var, bataryasını çıkartmak için. Evet, şimdi kutunun içinde neler var? Devam edelim. Kutunun içinde farklı ülkeler için adaptörler var. Şarj adaptörü var ve farklı ülkeler için slotlar var. Şunun içinde ne var Recep Bey?
Askı aparatı.
Bunun içinde de askı aparatı varmış. Evet, az önce söylediğim gibi arkasına takılan şöyle bileklik gibi gerçekten masaj <laughs> şey aparatına benziyor. Böyle bir aparatı var. Arka tarafta çalıştırıp cihazı bileğinize takabiliyorsunuz ya da herhangi bir yere sabitleyebiliyorsunuz. Adaptörü mevcut. Evet, SD100'ü kutu açılışında yapmış olduk ve bir de barkod okuma performansını görelim. Madem işimiz barkod, o zaman bir de barkod okuma performansımızı görelim derim. Evet, barkodu F1 butonuna koyup tanımlamışlar ama isterseniz başka bir yere de tanımlayabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Mesela hemen şöyle yan taraftaki Gayet uzak mesafeden okuyabiliyor. Şuradan bir kargo görüyorum. 1 metreden okuyabildik. Başka neler var? Mesela kendi kutusunu okutalım. Evet. 3 tane barkod alt alta ki artık biliyorsunuz telefoncularda vesaire de böyle. Alt alta farklı farklı barkodlar var. Diyelim hepsini birden okutmak istiyorum. Bunu binlerce cihazın alt alta olduğunu düşünelim. Hatta Recep Bey yardımcı olur musunuz? Şimdi binlerce cihazın alt alta olduğunu şunla şu tüm cihazları bir okutalım. Hem barkodları hem alta aynı ürünün farklı barkodlarını, örneğin e-mail barkodu, seri numarası barkodu, hepsini aynı anda. Gerçekten efsane bir barkod okuma şeyi var. Bir de Word gibi bir şey açalım. Mesela şöyle bir. Ki barkodlar da çok büyük barkodlar değil dostlar, görüyorsunuz. Yine aynı örneği vereceğim. RFID okuyucular gibi bir hıza sahip. Evet, okunanları da şöyle bir görelim. Evet. Ürünün barkod performansını gördük. Evet, Android 8.1 işletim sistemine sahip. GSM özelliğe sahip demiştik. Android 8.1'lik bir Android tablet ve 10 inç ekrana sahip, 10 inçlik bir büyüklüğe sahip. Düşme dayanımı oldukça yüksek. Arka kasayı tekrardan gösteriyorum. Çünkü gerçekten burada NFC okuyucusu mevcut gördüğünüz gibi. Burada bataryanın kilit butonlarını görüyorsunuz. Burada böyle bir metal etiketi var. Üzerinde seri numarasından IMEI numaralarına kadar hepsinin bulunduğu. Speedata by Newland modelini incelemiş olduk sevgili dostlar. Hafiften bir barkod performansını da görmüş olduk. Aslında seriliğinde, yani ne kadar seri olduğunu da gördük ve şöyle bir ürünümüzde şöyle bir USB girişi mevcut.
Kulaklık girişi mevcut. Diyelim aldınız ve yoğun gürültülü bir ortamdasınız. Kulaklığınızı takıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Şimdi şöyle o USB portunu da açıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle Type-C USB var ve bu biliyorsunuz bu portların kapalı olması da IP seviyesinin gereği. Yani şunu kapattığınız zaman bunun su alması, sudan tozdan etkilenmesi azalmış oluyor. SD100 tableti gördük, inceledik. Speedata öncelikle Newland'e hayırlı olsun diyoruz ve Desnet'te bu ürünü adetli, stoklu, iyi fiyatlı bulma şansınız mevcut sevgili dostlar. Diğer tüm ürünlerimiz için bu ürünle alakalı sorularınızı lütfen aşağıya yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Bizler oradan cevaplamaktan memnuniyet duyacağız. Artı bize desnet@desnet.com.tr ve 444 70 15'ten ulaşabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz için bize ulaşmanızı ve bilgi almanızı arzu ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.